Saat şu an onu bilmem kaç geçiyor. Herhalde 10.30 falan. Ve ben yaklaşık 5 saattir sadece bir tane kahrolası cümle yazmaya çalışıyorum. Ay, çok zor. Eskiden olsa derdim ki epik fantastik yazmak çok zor değil arkadaşlar. En zor şey korku sahnesi yazmak. İnsanları korkutmak. Beni korkutmayan şey sizi nasıl korkutsun? Şu an videoda görünmüyor ama gözlerim kanlanmış. Şu iç tarafları kırmızı. Bakayım görünecek mi? Görünüyor mu? <laughs> Bence görünüyor bakın. İkisi de öyle olmuş. Çünkü bakın torbalanmış. 5 saattir. Gerçekten artık çok yoruldum. Yemin ederim bakın belki bana ilham olur diye Stephen King'in kitaplarından birkaç tanesini yanıma aldım. Birkaç tane değil, bir tanesini yanıma aldım. O da Medium çünkü diğerlerini bulamadım şimdi. Yani dolabın içindeler, karıştıramam. Orada mesela Stephen King'in tarzını eğer okuduysanız bilirsiniz. Sade ve net cümleler kuruyor ama insanı korkutuyor. Sonra biraz girdim internetten araştırdım. How to write a horror scene dedim, tamam mı? Ve ne diyor biliyor musunuz? Dur göstereceğim. What the f***? Cümlelerden birini gösteriyorum size. Televizyonda 4 yıldır çocuk saatini seyreden Danny yazım kurallarını sökmüş sayılırdı. Yani cümleler böyle. Diyaloglara bakın. 2 sayfa daha okuyayım anne, ne olur? Olmaz. Ne olur. Israr etme Danny. Ben de yoruldum artık. Ama buradaki kişi demiş ki işte insanların korkularını vurgulamak için, yani onları korkutmak için ilk bölümü, yani romanınızın ilk bölümünü uzun cümlelerle yazmalısınız. Readers to relax and breathe. Tamam, arada bir okuyucuya bir nefes alma aralığı verin diyor. Yani sürekli korkutmayın. When you write longer sentences, you end up feeling <laughs> feel what your characters feel, thus creating a powerful connection. Her gün bu saat olduğu zaman bakın saat 11 yok 10.30 ve dışarıda davul zurna var. Ve her gün biri evleniyor. İnanın yani evin her yerinden duyabiliyorsunuz davul zurna sesini. Gerçekten bununla alakalı bir korku romanı yazsam kesin yazabilirdim. Her neyse ben ne yapacağım arkadaşlar? Yani çok asabım bozuldu. <laughs> Niye yazamıyorum? Sinir oldum. Resmen kafayı yiyeceğim şu anda. Yani ne zaman havai fişek göstermek için cama çıksam, size de oluyor mu bilmiyorum, Murphy kanunu. Havai fişek gösterisi duruyor. Asla yakalayamıyorum. Şimdi diyebilirsiniz ki zaten finali yazmamış mıydın? Hala da neyi yazıyorsun? Ben şu anda düzenliyorum ve düzenlerken hoşuma gitmeyen yerleri çıkarıyorum ya da ekliyorum başka cümleler vesaire. Çünkü kitabımı ilgileneceğini düşündüğüm birilerine yollamayı planlıyorum. Onların eline de benim içime sinmemiş haliyle göndermek istemiyorum. Ama nereden girdim bu işe? Yani gerçekten Ya okuyorum, korkmuyorum, tamam mı? Beni korkutmuyor. Beni korkutmayan şey sizi korkutur mu? Belki de ben alışkın olduğum için beni korkutmuyor olabilir mi? Çünkü ben çerezlik kitap gibi yiyorum, yutuyorum yani korku türünü. Size bir soru. Bir şey sizi korkuttuğu zaman donup kalır mısınız? Konuşamaz mısınız? Yoksa çığlık mı atarsınız? Cevaplayın lütfen. Geçen gün Yağmur'la konuşurken ona bir kitap önerme gafletinde bulundum. Yani Yağmur'a kitap önerme gafleti gerçekten. Dedim ki Amber Yıllıklarını okuyabilirsin. Sonra Yağmur bana ne dedi biliyor musunuz? Onun 6 ve 7. kitapları da çıktı dedi. Bende var dedi ve ben şok. Ben bilmiyorum asla. <laughs> Okuduğum ve sizin için editini yaptığım aşko kitabı gösteriyorum. Yani şömizini. Gümüş Yürek. Gümüş Yürek'i okudum, bitirdim. Editini yaptım videonun ama keşke elf kulağım falan olsaydı. Hamurdan yapmaya çalıştım. Burada gördüğünüz hamurlar falan ondan kalma şeyler. Ama olmadı. Beceremedim. Kulaksız izleyeceksiniz. Bu videoyu çekebilmek için telefondan YouTube'u sildiğimi biliyor muydunuz? Allah aşkına. Bing AI'den beni korkutması için ürettiğim <laughs> yapay zeka fotoğraflarına bakın. Bunun neresi korkunç? Hazır Bing'den bahsetmişken size Bing aracılığıyla yaptırdığım resimleri de göstereyim. Wattpad kapanmadan önce Wattpad'de Afantazi diye bir hikaye yazıyordum. Bu ona ait bir görsel. Bunlar niye burada? Bunlar artık, yani bu ikisi evet şu anda da var olan karakterler. İşte yani bunu Instagram'da paylaşmıştım zaten. Hatırlayanlarınız vardır belki. Aa, bu da şey, kitabımın dilini oluşturmak için indirdiğim uluslararası ses fonetik alfabesi idi. Bakın arkadaşlar, bu kadın benim literally
Literally.
Bu kadın benim kitaptaki en sevdiğim karakterlerden birisi. Bunu YouTube'da da paylaştım. Hatta herkes bunu merak etmişti, bu kişiyi. Onun farklı versiyonlarını da çizdirmeye çalışmıştım ama kafamdakine en yakın olan hali bu. O yüzden bu fotoğrafı ya da resmi artık her ne diyorsanız çok seviyorum. Ve çok merak ediyorum bununla alakalı ne düşüneceğinizi. Şurada gördüğünüz şu seri var ya, şu Dikenler ve Güller Sarayı serisi. Ben o seriyi 3. kitaba kadar okudum. Bir tane ara kitap var. Şu anda da görünüyor. Buz ve Yıldız Işığı şarkısı mıydı? Sarayı. Buz ve Yıldız Işığı Sarayı diye bir novellası var. Onu okumadım. İşte karakterlerin savaş sonrası Velaris'te yapıp ettiklerini anlatıyormuş. Sonra 4. kitabı var. Bütün her şeyi biliyorum kitapla ilgili. O yüzden hiç okuyasım gelmiyor ama Cam Şato'yu okurken Dikenler ve Güller Sarayı serisini özlemiştim. Çünkü Cam Şato'nun ikinci ve üçüncü kitabı o kadar sıkıcıydı ki gerçekten okurken sürekli bırakıp geri dönüyordum. Bırakıp geri dönüyordum. Özellikle Ateşin Varisi'ni, yani üçüncü kitabı 2 ayda mı ne? Belki daha fazla da zamanda okudum yani. O kadar şeydi ki.
Bu arada Instagram'a döndüğümü düşünenler için şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Instagram'ı eskiden aktif olarak kullanıyordum. Neredeyse her gün bir Reels paylaşmaya çalışıyordum ki biliyorsunuz Instagram'ın öyle bir algoritması var. Bir şeyler paylaşmadığınız zaman olmuyor. Instagram'a yani yanlışlıkla açıldı. Gerçekten benimle hiçbir alakası yok. Hatta mesajları falan buraya eklerim. Arkadaşım yazdı bana işte Instagram'ını kapatmamış mıydın, açık bende görünüyor diye. O şekilde fark ettim. Daha sonrasında da kapatmadım çünkü içinde bazı almam gereken dosyalar vardı. Mesela kaydettiğim, işte sonradan dönüp bakmak istediğim şeyler vardı. Aktif olarak paylaşım yapmayacağım. Ve gerçekten sürekli olarak hani uğraşlarımın karşılığını göremediğim bir platformda olmak gerçekten beni mutlu etmiyor. O yüzden öyle duracak. Benim için tek artısı sizinle daha kolay iletişime geçebilmek. Yani Instagram'ın varlığı sadece bu şekilde hayatımda olacak. Bir süre sonra kapatabilirim bile, bilmiyorum yani, hani garanti edemiyorum ne yapacağımı.
Sizi çok seviyorum. Lütfen sorduğum soruya cevap verin. Tekrar sorayım unutmamanız için. Korkunç bir şeyle karşılaştığınızda dona mı kalırsınız yoksa... Ay, aklıma çok kötü bir espri geldi. Korkunç bir şeyle karşılaştığınız zaman dona mı kalırsınız yoksa çığlık mı atarsınız? Lütfen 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 cevaplayın. Belki de benim beynim aç olduğum için çalışmıyordur. Hani çalıştığımız zaman beynimiz şeker tüketiyor ve enerjimiz çabucak düşüyor ya. Belki öyle bir şey yaşıyorumdur. İnşallah öyle bir şey yaşıyorumdur. Çünkü yazma yeteneğimi kaybetmiş de olabilirim. Bir gün yazar olduğum zaman dönüp bu videoya bakacağım ve diyeceğim ki gözün kör olana kadar yazmışsın. Artık gerçekten bu kadar emekten sonra bu kitap bestseller olmazsa var ya. Neyse, lütfen soruma cevap vermeyi unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların, yani bu kadar plansız ve çok saçma sapan bir videonun devamının gelmesini ister misiniz bilmiyorum ama yine de eğer devamının gelmesini istiyorsanız bunu da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ne zaman bir şey çeksem ya burada kameranın önünden bir toz uçuyor ya da bir sinek falan geliyor. Fark ettiniz mi hiç? Bir tane videomda beni hiç terk etmeyen bir sinek vardı. Bulursam onu da buraya bir yerlere eklerim. Ama eklemezsem bilin ki bulamamışımdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bana şans dileyin. Umarım kitap basıldığında bu sahneden ödünüz kopar. Görüşmek üzere.